Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Sizler için yeni videoları bir bir sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni gün gündür, gündür fotoları fotoğrafları sizler için sunmaya devam ediyorum. Bakalım Afra ve Mert Yepyeni güzel fotoğraflarımı beğeniyorsunuzdur. Evet arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar.